Merhabalar. 2023 8. soruyu çözüyorum. Sorumuzda bu R4 direnci üzerinden geçen akım arkadaşlar soruluyor. Sorumuza geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada potansiyelleri toplanmasını yapacağız. Eğer ben şu şekilde bu tarafa doğru giderken potansiyel farkını alacaksam, bakın şu yüksek potansiyel, şu düşük potansiyel, bunun potansiyelini artı epsilon olarak alabilirim. Eğer şu şekilde bir pilimiz var, biz bu tarafa doğru gidersek, şu tarafa doğru gidersek, şu küçük potansiyel, bu büyük potansiyel, potansiyel farkı negatif olarak toplayabiliriz. Eğer direncin potansiyelini toplayacaksak şöyle, siz akım bu tarafa doğru giderken akım yüksek potansiyelden, yani büyük potansiyelden küçük potansiyele doğru gidiyor. Eğer ben bu tarafa doğru gidersem, yani akım yönünde gidersem son eksi ilk, burada negatif bir potansiyel farkı oluşur. Aynı şekilde bu tarafa doğru bir direncimiz var. Akım bu tarafa doğru akıyor. Eğer siz şu tarafa doğru giderseniz şurası büyük potansiyel, burası küçük potansiyel, son eksi ilk, burası da pozitif olarak potansiyel farkını alabiliriz. Yani potansiyellere bir elektrik devresinde potansiyelleri toplarken akım yönünde giderseniz potansiyel farkı negatif olurken akıma ters yönde giderseniz potansiyel farkı pozitif olmuş oluyor. Bu bilgileri kullanacağız. Çok kompleks elektrik devrelerinde bu yöntemi kullanıyoruz. Şimdi o zaman biz kendimize göre bir akım seçelim. Bu seçtiğimiz akımın yönü doğru olabilir, yanlış olabilir. O çok problem değil. Bakın şuradan I1 akımı geçsin. Buradan I2 akımı geçsin. Şimdi I2 akım buraya geldiği zaman I3 yukarı doğru geçerken şuradan da I2 eksi I3 aksın. Şu direnç de direkt 12 voltluk pili gördüğü için buradan da 12 amper akım geçsin. Şimdi bakın. Ben buradan bir de burada 2 ohmluk direnç var. Soruda verilmiş o. Pilin iç direnci. Ben buradan başlıyorum. Potansiyelleri toplayacağım. Şöyle geldim, pili geçtim. Pilin potansiyeli var. Akımın potansiyeli var. Dolayısıyla şuradan geçen akımın da I1 artı I2 olduğunu görüyorum. Bu direncin potansiyeli var. Hepsinin potansiyel farkını topladığım zaman tekrar aynı noktaya geldiğim için toplam potansiyel farkının sıfır olması lazım. O zaman bunu yapalım. Bakın pili geçtim artı 8. 2 ohmluk direnci geçtim. Eksi 2 I, I1 artı I2. Akım yönüne gidersem negatif potansiyel. Akım yönüne gidersem eksi 2 I1 o da eşittir 0 oldu. Toplarsam 2 I1 2 I1 4 I1 artı 2 I2. Bu birinci denklemimiz olsun. Bir de şuradan toplasam. Şuradan şöyle geldim, geldim, geldim. Şöyle toplam potansiyel farkının 0 olması lazım. Pili geçtim 8 volt. 2'yi geçtim. Eksi 2 I, I1 artı I2.
2 ohmluk direnci geçtim. Eksi 2 I2. 3'ü geçtim. Eksi 3 I3 o da eşittir 0 olursa bunları toplayacağım. 8 eşittir 4 I2 2 I1 bir de 3 I3. Bu da ikinci denklemimiz olsun. Üçüncü denklemde de bakın şuradan başlayalım. Şuradan şöyle gelelim. Toplam potansiyeli topladığım zaman 0 olması lazım. Pili geçtim 12 volt. Bakın bu defa akıma ters yönde gidiyorum. Akımla aynı yönde giderken potansiyel farkı direncin potansiyel farkı negatif. Zıt yönde gidersek pozitif. Yani burası da artı 3 I olacak. Akımla aynı yönde gidiyorum. Eksi I2 eksi I3 ve toplamında da 0 olacak. Bunu da düzenleyelim. 12 eşittir I2, I3 yani 4 I3 eksi 4 I3 eksi I2 artı I2 şeklinde düşünebiliriz. Evet, şöyle kalsın bu. Bu da üçüncü denklemimiz. Şimdi burada I3'ü bulmak istiyorum. Bakın şu denklemi I3 cinsinden yazmaya çalışacağım. 4I2 lazım bana. Buradan I2 dediğimiz şey I2 dediğimiz 12 artı 4I3. 12 artı 4I3. Bize ne lazım? 4I2 lazım. O zaman 4I2 4 tane 12 48 yapar. 4 tane 16 I3 yapsın. Getirelim onu yerine yazalım. Şuradan kırmızıyı aldım. 8 eşittir 4I2 yerine 48 artı 16 I3. Zaten sonda 3 I3 vardı. Bir de 2I1'i ayarlayalım oradan. 2I1 bulmak için bakın şu denklemi kullanalım. Şu denklemin yerine 8 eşittir 4I1 artı 2I2. İlk bulduğum denklem 2'ye bölelim. 4 eşittir 2I1 artı I2. Bakın 2I1'i buldum. I2'yi de I3 cinsinden yazarsam yani 4 eşittir 2I1 artı I2 yerine yani şunu yerine 12 artı 4I3 yazarsam buradan 2I1 12 diğer tarafa geçerse eksi 8 olur. Eksi 4I3 oldu. Yani 2I1 dediğimiz şey eksi 8 eksi 4I3. Onu da yerine yazalım. 2I1 yerine şu artıyı şuradan silelim. Eksi 8 eksi 4 I3 olacak. Şimdi toplayalım bakalım. 8 eşittir 48 artı 16 I3 3 I3 yani şu Eksi I3 artı 15 I3 yaptı şurası. Bir de eksi 8'imiz var. 8, 8, 16. 48'den 16 çıkarsa 48'den 16 çıkarsa 2, 32. 32 o da eşittir. 15 I3 oldu. Ama nasıl 15 I3? Eksi 32. Dolayısıyla I3 o da eşittir. Eksi 32 bölü 15 oldu. Şimdi burada bulduğumuz akım negatif çıktı. Yani burada zaten akımın yönünü bize sormuyor bu elektrik devresinde. Fakat çok problem değil. Bulduğumuz sonuç doğru. Sadece akım yönünü yanlış seçmiş. Demek ki 4 ohmluk dirençten yukarı doğru değil de aşağı doğru bir akım geçmiş şeklinde düşünebiliriz yani. O zaman doğru cevap C şıkkı olur. Hoşçakalın arkadaşlar.